Yılın en iyi çıkış yapan yarışçısı. Ödülü takdim ediyoruz. Aa, patladı. 1.20 çok oran bile vermişsin bro, öyle söyleyeyim yani. O marklarına. İyi ki önüme geçmesine izin vermemişim ha. Önüme geçmek istiyordu. İyi ki izin vermemişim yani. Tahmin edildi, bir şeyler tahmin edildi abi. Helal olsun size. Yok yok, hasar yok. Hadi inşallah bro. Bunda trafik de yok. Biraz kafamız rahat yani. O yüzden sıkıntı olacağını zannetmiyorum yarışta. <laughs> Oo, Dikaf hoş geldin, hoş geldin. Keyifli seyirler.
Gökhan ne yapıyor? Gökhan nerelerde? İyidir inşallah. Ya geçebilir. Yani her şey yetenekle alakalı biraz. Hani Moza'nınkisi biraz yeteneksiz olsun. G29'unki biraz yetenekli olsun. Tamam işte bitti. Ah be, kıyamam ona. Bir ara yardım edeyim isterse. Lazımsa yardım. Araçlarda setup farkı yok şu an. Fix setup'ta yarışıyoruz. Biraz sohbet muhabbet edeceğiz diye çok hata yaptım bu arada. Yok Zannes ya. Hatta güzel bir zamanda geldin. İlk yarışımızdayız daha.
İşte hatalı halim öndekilerle aynı tempoyu tutturuyor. Daha yakın olup biraz baskı yaratabilirdik yeşile. Ki şu an bile hata yapıyor. Baskı yaratsak neler yapardı. Evet, tehlikeli bir viraj. Doğru. Ama arabanın kayıp kaymadığını anlıyorsun işte ya da ne zaman yol tutacağını anlıyorsun aslında. Eğer arabayla yeterince antrenmanın varsa o yüzden sıkıntı olmuyor. Eğer çok böyle en hızlı turu atmaya çalışmıyorsan, biraz daha stabiliteye oynuyorsan sıkıntısız dönebiliyorsun orayı. Taşın suyunu çıkartacağım psikolojisinde değilsen eğer sorun olmuyor. Arka tarafla iş bitti muhtemelen. Ama şu öndeki yeşili biraz daha kovalamak istiyorum. Öndeki yeşil de çok hızlı yani. Rüzgarını alıyoruz, ona rağmen yetişemiyorum yani asla. Bir iki hata yaptı. Daha çok hata yapar diye bekledim ama Sıkıntı yok. Sezer Ünlü biliyorsunuz yani bu işlerde var. Arabayı kurtarabiliyor. Ölümden döndük. Ölümden döndük anlık olarak. Ve hayata kaldığımız yerden ikinci bir doğum. <laughs> Yeniden doğmuş gibi hissediyorum kendimi. Normal değil mi? Allah'ım ikinci bir şans verdi ya Rabbi. <laughs> Evet evet, fena. Yani çok içeri daldım. Ondan oldu. İçerideki körp kesiliyor ama o kadar değil yani. Bayağı ortaladım o körbü. Arabanın altını vurduk oradaki körbe. Falan filan. Allah korusun da bura. Tabii 3 saniye fark açtığı için biraz daha rahat, doğru. Ya yarış 15 araçlık. Haritaya bakarsan bir sürü kişinin bir sürü yere dağıldığını görebilirsin zaten aslında. Hani ilk 5 mücadelesi evet dediğin gibi ama 6. yavaş ve tutuyor mu demek istedin adamlara? Aleykümselam aleykümselam. Olabilir. Biraz öyle bir durum var gibi evet. Orada.
Özlemişim ya Watkins Glen'i. Pist çok güzel pist. Ama bu yarışta trafik olsaydı ikinci olurduk, ben size söyleyeyim. Selamlar selamlar Salahattin, hoş geldin abi. Keyifli seyirler. Eyvallah eyvallah. Watkins Glen'i seviyoruz ya. Sadece 4-5 aydır girmiyordum Watkins Glen'e. O yüzden çok özlemişim yani. Özellikle LMP3'le. Ah be evladım, ah be evladım ya. Ah be evladım ya. Ah be evladım ya. İdare ederiz, idare ederiz. Hoş geldiniz efendim, keyifli seyirler. İdare ederiz, bir şekilde bitiririz bu yarışı biz. Hasar var bayağı ama yol tuttuğu sürece sıkıntı yok abi. Ya en sağa kaçtım dedim, sola yapışacak. Duvardan nasıl bir sekmeyse yani, havadan geldi herif, havadan üstüme düştü. Başka da bir şansım yoktu o sırada yapacak yani. Incident önemli değil ya. Kaçıncı olduğumuz önemli.
Düzlüklerde çok hız kaybedeceğim. Arka taraf yetişecek yani. Anla ki ya beyler, yani kafaya takmamak lazım. En az 5-6 kilometre kaybediyorum şu an düzlüklerde. En az. Ve dönüşlerde de yani araba dönmüyor istediğimiz gibi. Evet. Direkt DNF olması lazımdı bu yarışın. Ben yarış bitti diye üzülüyordum. Neyse ki bir şey olmadı yani. Hala sürebiliyoruz. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Son tura gireceğiz ya. İdare ederiz bir şekilde. Liderin keyfi yerine gelmiştir ama ben sana söyleyeyim yani. Üçüncülük gelir mi Anıl? Kaza yaptık Anıl. Araba hasarlı. Zor. Zor yani. Şu an bu pozisyonu korumaya odaklandım.
Yaklaşabilecek bir hızımız yok abi. Araba hasarlı olmasa yaklaşır geçerdik. Orası ayrı. Tekrar ikinci bile olurduk ama şu an bu arabada yaklaşacak bir hız yok. Anladın mı? Yani 220 ile giderken mesela adamlar 223 ile 224 ile gidiyor düzlüklerde. Ya virajlarda ben daha fazla yavaşlamak zorundayım çünkü aeromuz da hasar aldı. O kadar dönmüyor artık. <sighs> Yok, lavuk falan deme abi. Bu olur yani. Adam hata yaptı. Ne yapsın abi? Adamın ne suçu var ya? Adam evinde hata yaptı yani. Biz o hatayı gördük. Nasılsa adam sola doğru fırlayacak diye hiç fren yapmadık. Biraz bizde hata. Kendimizde arayalım suçu. Önemli olan biz oradan nasıl kaçınabilirdik? Demek ki duvardan sekeceğini tahmin edip biraz yavaşlayıp kendimizi sola falan atmamız lazımdı ya da sağa beklememiz lazımdı. Biraz daha gidişatı görmemiz lazımdı. Her zaman bundan bahsediyorum ya. Gidişatı görmedim, beklemedim. Direkt kendimi sağa atar, gazlarım. O adam o duvardan sekecek de bana gelecek de çok var zaman diye. Bastım gaza yani. Aynen öyle. DNF olacağımız normal şartlarda yarışı, kazalı belalı bitireceğimiz yarışı hem de ilk yarışımız yani. Dördüncü bitirmiş olacağız. Kesinlikle öyle. Eyvallah. Yusuf, hoş geldin abi. Keyifli seyirler. Niye selektör atıyorsun ya baba? Bir şey yapmadım ki ya. Hata yaptım, sonra da kendimi savunmaya çalıştım yani. Ah. Şimdi şu pozisyona bir bakalım abi. Bak hatayı söyleyelim, konuşalım yani. Eyvallah eyvallah, sağ olun efendim. Sağ olun. Tatlıydı ya, keyifliydi gene de yani. Bak şu an adam gitti zaten, tamam mı? Ben burada kurtarmıştım, hatırlıyor musunuz? Bu pozisyonun aynısını yaşadım ve kurtardım ben. Birkaç tur önce hem de yani, çok değil yani. Birkaç tur oldu olmadı. Şu ekrana geçelim abi. Şunu bir kapatalım abi. Tamam mı? Ah, diğer yarışa ne kadar var? Daha var değil mi? Saat 20.08 daha var. 12 dakika var. Adam burada patladı ya. Ya duvara vuracağını görüyorsun abi. Gaz kesip frenlemen lazım. Gaz kesmişim ama çok geç gaz açmışım tekrar. Bilmiyorum ya.
Çok zaman şansım olmamış yani. Ya şu an bak şu noktada gazı kesmem lazım. Bak şu an gazı kesmem lazım. Frenlemem lazım. Şu an frenlemem lazım. Şu an frenlemem lazım. Şu an görüyorum pozisyonu. Zaten normalde gaz keseceğim yerde gaz kesiyorum. Yok adam şuursuz patlamış duvara dediğin noktada şunu gösteririm sana. Hangi turdu? Dur bakayım. Buralarda bir yerdeydi sanki. Buralarda bir yerdeydi. Ben bir Allah'a kavuşuyordum ya. Kaçıncı turda hatırlayan var mı? İyi kurtardın falan dediniz. Burası mı acaba? Bak gördün mü? Aynı pozisyon. Yani sadece ben o kurtarma işini daha iyi yapabilmişim. Daha şanslıymışım. Fazlası değil, azı değil yani. Daha şanslıymışım. Sadece ben daha şanslıymışım. Burada zaten ödüm patladı yani. Burada ödüm patladı abi. Ah. Tamam, sıradaki yarış abi. Sıradaki yarış. Sıradaki yarış.